Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Instagram'da oldukça beğeni alan saç örgülü beremin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben iplik olarak Alize'nin ipini kullandım ve 5 milim şiş kullandım. Gördüğünüz gibi çok da güzel yumuş yumuş bir bere oldu. İsterseniz nasıl yapılmış anlatıma geçelim. Evet, beremizi yapmak için ilk önce ipimiz Alize'nin Angora Gold simli ipiyle başlayacağım. Ben iki tane aldım. Renk kodunu da hemen size söyleyeceğim. Color 161 renk kodu. 3 tane saç örgü için bere parçası öreceğiz böyle. Sonra bunları saç örgüye çevireceğiz. İlk önce şimdi ondan başlayacağım. Ben 5 numara şiş kullandım. Boynumda öreceğim. O yüzden boynumda ilmek atacağım size. Şişimi iki tane kullanıyorum. Böyle iki kat yaptım. Tek şiş atmayacağız yani ilmeğimizi. Böyle geçirdim. 8 ilmek atacağız. Bir dakika, böyle alacağım. 8 ilmek attım. Bir tane düğüm yapıyorum. Ve üstteki şişimi çıkartıyorum. Şimdi bir ters bir düz öreceğiz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. İpim iki kat ve şöyle iki tane yumağın iç kısımlarından aldım. Çünkü angoraları örmek biraz zor olabiliyor. Dolanabiliyor, bir de sökmesi de zor. O yüzden böyle iki ipi bir arada yürütüyorum. Şimdi Selanik uygulayacağız.
Bir tane kenar ilmeğim var. Ters ördüm. İlk önde bir tane düz ilmeğim var. Onu örmüyorum. Sağ şişime aktarırken üzerine bir kere doladım. Örmedim. Şimdi ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örmüyorum. Üzerine atıyorum. Ters ilmeği ördüm. Düz ilmeği örmüyorum. Üzerine atıyorum. Bir tane ters ördüm. Bu da yine kenar ilmeğim ters. Yine tersle başlıyorum. Burada ilmeğim düz. Bunu üzerine dolayacağım. Şimdi bu sırada bana iki tane ilmek geldi. Çünkü bir önceki sırada dolamıştık. Şimdi bu iki ilmekleri artık hep bir ilmeğe düşüreceğiz. Tek ilmeklerimi üstüne sarıyorum. Çift olanları tek ilmeğe düşürüyorum. Tek ilmeğimi çift yaptım. Çift ilmeğimi de tek. Bu benim bildiğim eskiden beri yaptığımız Selanik modeli. Birçok tekniğini göstermiştim size. Bir doladık, bir ördük. Bir doladık, bir ördük. Bir doladık, bir ördük, bir doladık. Bu şekilde örgümüze devam edelim. Evet, 110 sıra ördüm. İkişer ikişer hepsini bitirdim. Bakın bitiriş kısmı da böyle yine 8 ilmek olacak şekilde bitirdim. Şimdi bunu mankenimin üzerinde nasıl hesapladığımı göstereceğim. Şöyle yerleştiriyorum. Baş çevresini ölçtüm. Bakın bayağı bir fazlalık bıraktım burada. Şöyle bir 4-5 parmaktan fazla bile, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu saç örgü yaparak yedireceğiz beremizi. Örgülerin hepsinin aynı yöne baktığına emin olalım. Hepsini bir arada tutmak için hemen şöyle şişimden yardım alacağım. Evet, şimdi başlayalım saç örgümüzü yapmaya. Saç örgü yapmayı biliyorsunuzdur zaten. Kızçeleriniz varsa. Çok sıkmayalım. Örgünün geldiği gibi yapın.
Evet, şimdi burada da diğer şişimden yararlanacağım. Onu da böyle geçiriyorum. Evet, böyle bir saç örgü parçamız oldu. Şimdi buradan ilmek çıkartacağız. Evet, bu kısımda ucu gagalı tunus tığları var. Bunlardan yardım alabilirsiniz. Ya da bir şişle de çıkartabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Bir tane böyle zincir yaptım. Şimdi ilk gördüğüm yere batıyorum. Sık iğne olarak burayı kapatıyorum. Bir ilmeğim oldu bile. Şimdi her gördüğüm yere batarak ilmek alıyorum. Burada göz kararı yapıyorum. Gördüğüm yerlere batıyorum. Şu birleşim yerine kadar devam edelim. Evet, şimdi burada hem bu ilmeğe hem şu arkadaki ilmeğe batacağım. İki örgüyü birleştirdik. Şimdi diğer parçadan ilmek almaya devam ediyorum.
Şimdi burada hem öndeki hem arkadaki ilmeğe battım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, ilmeklerimin hepsini aldım. Kenarları böyle ilmek tutucularla tutturdum. Çünkü şişler orada olduğu için öremem diye. Şimdi artık ilmeklerimizi örmeye başlayabiliriz. Küçük şişe sığmayacağını düşünerek diğer uzun şişlerimi aldım. Onlarla öreceğim. Şimdi size göstermek için boynumu da örmüyorum. Bir ters bir düz öreceğim zaten o ilk sırasında. Buradan battım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. Bir tane ters ördüm. Bir tanesini düz ördüm. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Şimdi bu sırayı bu şekilde devam edelim. Arka sırada yine Selanik modelimize geçeceğiz. Evet, sıra başına geldim. Bu arada ilmeklerimi de saydım. Tam 90 ilmek atmışım. Şimdi başlıyorum örneğimi kurmaya. Burada bir tane düz ilmeğim var. Ters örüyorum. Bu düz ilmeği örmeden alıyorum. Haroşaları öreceğim. Düz ilmekleri örmüyorum. İlk sırayı bu şekilde kuracağız. Uzun şişlerle örmekte, video çekmek de biraz zor.
Bir örüyorum, bir örmüyorum, bir örüyorum, bir örmüyorum. Örmediğimin hep üstüne atıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, arka sıraya geldik. İlk sırayı hiç konuşmadan yapmanızda fayda var. Çünkü bir örüp bir atladığımız için şaşırmadan yapmamız örneği kurmamız açısından güzel olacaktır. Şimdi doğru kurduğuma eminim çünkü birkaç sefer baktım. Bir ters yapıyorum. Bu tek ilmekleri şimdi çift yapacağım. Çift olan ilmeğimi tek ilmeğe düşüreceğim. Şöyle biraz yaklaşayım. Tek olanı örmeden aktarıyorum. Diğer iki ilmeğimi tek yapıyorum. Bunu örmeden aldım. Çift olan ilmeğimi teke düşürdüm. Örmeden aldım, üzerine doladım. Çift ilmeğimi teke düşürdüm. Örmeden aldım, doladım. Tek ilmeğe düşürdüm. Örmeden aldım, doladım. Tek ilmeğe düşürdüm. Örmeden aldım, üstüne doladım. Tek ilmeğe düşürdüm. Doladım, düşürdüm. Doladım, düşürdüm. Bu şekilde Selanik örgümüzün ikinci sırasını geçmiş bulunuyoruz. Bere boyunca bu şekilde örmeye devam edelim. Evet hanımlar, ben beremi toplamda 16 sıra ördüm. Şimdi artık tepe kısmını yapmak için ilmeklerimi tek ilmeğe düşüreceğim. Yani çift ilmeklerimi bir ilmeğe düşürüyorum. Düz ilmekleri düz öreceğim. Çift ilmeklerimi tek ilmeğe düşürüyorum. Böyle yapıyorum ki bir sonraki sırada onları eksiltirken daha rahat hareket edebileyim diye. Düzleri düz örüyorum. Tersleri iki ilmeğini bir alıp örüyorum.
Böylece ilmeklerimizi eksiltmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bitirdim bu sıramı da. Şimdi tepe kısmını eksilteceğiz beraber. Burada bir tane kenar ilmeğim var. Onu örüyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimi ikisine bir alıp ters olarak örüyorum. İpim ön yüzde. İkisini bir kesiyorum. Bu şekilde tepemizdeki ilmeklerimizi yarıya düşürmüş oluyoruz. Bakın böyle oluyor. Eksiltmelerimizi bu şekilde devam edelim. Evet, bütün eksiltmelerimi yaptım. Şimdi ön yüzden bir sıra ters gideceğim. Arka sırada yine eksiltip beremizin tepesini yapmış olacağız. Bu sıra bu şekilde devam edecek. Arka yüze geldim. Şimdi kenar ilmeğim hariç hepsini bir alt sırada yapmış olduğum gibi ikişer ikişer alıp ilmeklerimi eksiltip tepe kısmını oluşturmaya çalışıyorum. Bu sıramız da bu şekilde devam edecek. Evet, şimdi de şişimizden çıkartacağız ilmeklerimizi bir iğne yardımıyla tek tek iğneme aktarıyorum.
Bakın beremizin tepesi bu şekilde olacak. Şimdi kenarlarını dikmeye devam edeceğim. Evet, tepe kısmında ilmeklerimi karşılıklı gelecek şekilde sıkıştırıyorum ki burada tepede hiçbir delik kalmasın. Şimdi burada ilmeklerimi yine karşılıklı getireceğim. Yanları bu şekilde aşağı kadar dikeceğiz. Ben makine dikişi yapıyorum şu an. Geriye batıyorum. Bir ileriden çıkıyorum. Şimdi bu taraftaki ilmeklerimizi tek tek çıkartıp onları da ilave edeceğiz. Evet, ilmeklerimi ilmek tutuculardan çıkarttım ve çok fazla bozmadan hemen dikmeye devam ediyorum.
Burada da yine saç örgülerinin şeklini bozmamaya dikkat edelim. Mesela bu iki ilmeğimiz denk gelmişti. Şimdi buradaki iki ilmek denk gelecek. Bakın böyle. Sonra da şu ikisi. Bu ikisi denk gelecek. Burada ikisi denk geliyor. Burada biraz her iki tarafı birleştireceğim. Açılmasını istemiyorum çünkü. Bir iki kere burada birleştirelim. Şu iki tarafı atlarken boşluk oluşmasın. Şimdi diğerini atladım. Ve yine yakınlaştırıyorum. Burada yine sağlamlaştıracağım. Birkaç kere geçiyorum. Düz bir dikiş yapmaya özen gösterin ki bereniz güzel dursun. Şimdi burası bittikten sonra ben saç örgünün birleşim noktalarında küçük küçük bağlantılar yapacağım. Onlar da belli olsun istemediğim için küçük küçük hareketlerle dikeceğim. Evet. Dikişimiz bitti. Şöyle ipimi şu tarafa doğru götüreceğim. Ve bir düğüm atacağım. Bu iplikleri sonra temizleyeceğiz. Tığla şöyle kesiyorum. Evet, beremizi diktik. Şimdi ters çevireceğiz.
Az evvel bahsettiğim noktalar tam şu 3 birleşim noktasının olduğu yerler. Çünkü bakın taktığınız zaman şöyle bir görüntü oluşabilir. Burada ilmekler birbirlerine tam olarak bağlı olmadığı için o yüzden bunları tutturmamızda fayda var. Ben daha önce buna benzer bir bere örmüştüm. Ama o zaman buradan da ilmekler çıkartıp yapmıştık. Modelimiz öyleydi. O zaman da yine ben şu noktaları tek tek dikmiştim ki beremiz güzel dursun. Şimdi ilk birleştiği noktadan şöyle arkadan batıyorum. Önden çıkacağım. İpimi altta tutuyorum. Çünkü tekrar geri dönüp orada bir düğüm yapacağım. Sadece tek bir şekilde tutturuyorum. Belli olmasını istemediğim için. Şimdi arka tarafa döndürdüm. 3 kere sıkıca bağladım. Dibinden kesiyorum. Şimdi diğer bölüme geçeceğiz. O da tam şu noktası beremizin. Hepsine battığınızdan emin olun. Şöyle iğneyi hareket ettirerek geri döndürüyorum. Düğüm attım. Kestim. Hemen bir sonrakine alttan yavaşça yukarı çıkıyorum. İpi alttan tutuyorum kaçmasın diye. Hemen bir yanındaki noktadan batıp yine 3 ilmeğe birden battığıma emin olup çekiyorum. Bütün hepsinde bu işlemi yapacağım.
Bakın hiçbir şekilde artık oradan ayrışmalar olmayacak ve beremiz de gayet güzel duracak. Bu şekilde devam edelim. Evet, beremiz bitti ve mankenimizi de giydirdim. Şimdi biraz saçları falan olduğu için bere ile kafayı <laughs> zor tutuyorum. Bir şiş yardımıyla. Şimdi şöyle hareket ettireceğim. Nasıl durduğunu görün istiyorum. Bakın tepe kısmımız böyle. Ön kısımdan da böyle görünüyor. Şöyle bakın. Bitmiş hali de bu şekilde. Beremiz bitti gördüğünüz gibi. Umarım güzel bir bere olmuştur sizler için de. Ben örerken çok ama çok keyif aldım. Şimdiden örecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.